Abla bana bir tane kitap verir misin? Hayır, veremem. Salak git. Hayır.
Aman kaç Umay, kaç kaç kaç.
Anne.
Bayan Marie, <laughs> Bayan Marie'nin kütüphanesinden kaçacağız.
Evet.
Ay çok çirkinmiş bu kütüphaneci. Hemen kaçmamız gerekiyor. Kitapları da vermiyor bize zaten.
Anne.
Bak kaçacağız çünkü peşimizden geliyor.
Anne hemen kaç, korkuyorum.
Evet hemen kaçalım. Önümüzde yine biri var, kaçıyor. Ok işaretlerini takip etmemiz gerekiyor. Nereye gittik ha? Önümüzdeki adam nereye gitti anlamadım.
Heh. Sağ sola gitti.
Evet o yanlış yollara saptı. Ay kaç kaç kaç, ışığı gördük. Oley. Ay çok çirkin.
Bir de ben geçeyim mi?
Geçtik zaten burayı.
Hayır.
Evet bak. <laughs> Burayı geçtik.
He.
Şimdi bir hapishanenin içine düştük. Aman Allah'ım. Bu hapishanenin de şu anahtarı almamız lazım. Kapıyı açtık. Kaç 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 kaç. Elimizde de bıçak var.
Hayır kılıç.
Kılıç. Ha, şunu öldürmemiz lazım.
Ah.
Gel. Öl bakalım sen. Öl. Neredesin ha? Öldüreceğim seni. Bura öldü öldü öldü.
Oh! Allah.
Şuradan geçelim. Kapıdan çıktık Umay'cığım. Ah nereye? Aa çok tehlikeli.
Ya.
Buralarda dur anneciğim ne olur.
Da. Anne ne olur.
Çok tehlikeli şeyler varmış Umay'cığım. Arkamızı dönelim, gördün mü? Böyle lazerli kılıçlar falan çıkıyor. Şuradan geçeyim bakayım.
Anne kılıç kılıç.
Hı.
Bizde de kılıç vardı onu öldürmek için kılıç.
Evet ama bunlar böyle yer altından çıkıyor böyle aniden. Ay çok kötü. Şuradan geçelim şöyle. Heh, şuradan geçelim. Bu neymiş Umay'cığım? Bakayım burada ne varmış? Burada da tehlikeli şeyler var. Aa burada daha tehlikeli. Aa aşağı uçtum. <laughs>
Her zamanki gibi, her zamanki gibi bilmiyorum. <laughs>
Ya unutuyorum Umay'cığım, çok tehlikeli. Gözüm görmüyor ki, baksana. Karanlık. Evet zıplamamız gerekiyor hadi.
Evet. Burada da zincir varmış.
Allah Umay'cığım yamuk yumuk yürüdün, o yüzden oldu öyle.
Allah! <laughs> Zincir varmış orada da. Değil mi?
Evet.
Dur.
Dur güzel atla. Hoppa.
Ba.
Şuradan da atla hop.
Ba.
Hadi.
Demek ki böyle yürümemiz lazım.
Düz düz tabii düz yürüyeceksin. Hadi Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Bak bak ışıkları yanıp sönüyor.
Aha.
Allah. Geç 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 geç.
Oh be.
Oh be kurtulduk.
Oh.
Aman Umay düşme. Aa!
Oh.
<laughs> Ay düştün Umay. Peki ben nasıl geçeceğim? Ben geçemiyorum. Sen benden daha iyi geçiyorsun.
Ben.
Allah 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 Allah. Şuralardan yine şöyle Sırat Köprüsü gibi şöyle yavaş yavaş geçmemiz lazım da şu yuvarlaklar tehlikeli Umay'cığım.
Aha.
Kareli olanlar mı?
Oh.
Kareli olan.
Allah! Evet. Ay arkadaşlar benim tepkilerime şey yapmayın. Çünkü gerçekten atla, <laughs> atlarken gerçekten atlıyormuş gibi oluyorum.
Çok.
Allah. Dur ya, zincire tırmanıyorum. Deli miyim ben? Şöyle geçeceğim.
<laughs>
Şöyle döneceğim. Allah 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 Allah. <laughs> Şimdi neredeyiz Umay? Karşıya mı geçeceğiz? Bak yine tırmanıyorum ya. Tırmanma yavrum. Tırmanmayı çok mu seviyorsun? Burası zipline değil. İn aşağı. Heh, şöyle. Karşıdan bir... Allah! Allah! Heh, şimdi merdivenden yukarı çıkacağız. Çık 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 çık. Çıktık. Oh, burası neresi Umay'cığım? Yine burada hızlanmamız gerekiyor galiba. Arkamızdan mı geliyor? Sence arkamızdan mı geliyor? Ne yapıyor?
Arkamızdan geliyor.
Aa, yakalandım ya. Yanlış yola saptım. Geri zekalı.
Ben biliyorum yolu ver.
<laughs> Umay'a vereyim.
Tamam. Yanlış yola saptın anne. Tamam. İzle ve öğren. Bak.
Çabuk hızlı koş. Arkamızdan geliyor.
Yavrum koş. Ne?
Haydi haydi haydi.
Ne?
Geliyor geliyor geliyor.
Allah'ım şöyle.
Ok işaretlerini bulmamız lazım.
Ne diyor?
Sağ sağ. Yanlış gittin.
Sen mi?
Diğer tarafa gidecektin.
Aa, hayır.
Evet, bu çok kötü bir labirentmiş. Yürü. Ha bak bak orada gördüm ha karşıda.
Tamam. Kanka gelme ben.
Mehmet gelme ya. Yakalanma. Dön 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 dön.
Hadi.
Gördün ok işaretini, dön.
Tamam. Döneceğim. Allah! Geliyordu.
Koş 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 koş. Aha geliyor vallahi ya bu kütüphaneci.
Asan, a, asansöre binmemiz lazım.
Ay dön çabuk asansöre koş. Koş. Oh.
Oh be.
Sonunda.
Rahatladım.
Ay Umay bura çok kötü.
Evet.
Koş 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 koş.
Hop.
Allah. Cehennem azabı gibi. Umay'cığım bak şu an Sırat Köprüsü'nden geçiyorsun.
Eh.
Dua et cehenneme düşme. Hadi cennete doğru gitmemiz gerekiyor. Yürü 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 yürü. Allah'ım ne olur cennete gidelim. Ne olur cehenneme düşmeyelim. Oh geçtik.
Eh. Ay kitap.
Kitabı al.
Aldın mı?
Tamam şimdi dön bakalım.
Aa!
Tekrardan Allah. Ah düşmedin. Allah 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 Allah. Yavaş Umay yavaş.
Aa!
Ya eyvahlar olsun. <laughs> Haşlandık Umay'cığım. Ne kemiğimiz kaldı ne derimiz kaldı.
Eh.
Umay ne taraftandı? Şuradan mı?
O taraf evet.
Zıplayacağız. Heh.
He.
Şimdi bu taşlar var ya bir tuhaf olduğu için sanki ben göremiyorum ya. Allah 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 Allah. Heh. Şuradan şöyle yavaş geçelim. Zıplayacağım mı buradan?
Ha, evet, hayır.
Ama bak zıplayacağız.
Ha.
Zıplamamız gerekiyor. Hop.
O da.
Şimdi yukarı mı çıkacağız? Heh.
Checkpoint. Buradan başlayacak herhalde. Şuradan mı dönüyoruz?
Aha.
Buraya mı dönüyoruz Umay? Hoppa arkadaşlar. Allah. Bura tehlikeli gibi Allah. Of. Wow! Şöyle bakayım. Tekrardan zıplaya zıplaya. Bura merdiven gibi galiba. Şu karşıya da geçmemiz lazım. Allah, yere düştük. <laughs> Çok kötü.
Geçeyim mi?
Yandım, haşlandım anam.
Geçeyim mi?
Kavruldum. Geç geç geç.
Tamam. Ya en baştan anne.
Yok yok. En baştan başlamadı bence.
Evet, en baştan.
Sen yanlış yere gidiyorsun herhalde.
Hayır. En baştan değil. Hop. Hop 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 hop.
Hadi dikkat dikkat dikkat.
Sen burada düşmüştün.
Evet ben burada düşmüştüm. Allah. Tamam.
Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Koş.
Oh be.
Hoppa.
<laughs> Çok güzel. Hop.
Burada da yine lavlar var.
Evet. Ya da lav var.
Aa, lavların üstüne zıpladın. Çok burada ani hareketler yapmamak lazım. Allah.
<laughs> Anne bir de ben dedim mi oynuyor oynuyor.
Düştü.
Ee, ha kitap almamışız. Alalım. Aa.
Yandık bittik, kül olduk. Şöyle. Umay ne taraftaydık? Şuradan gidiyorduk galiba arkadaşlar.
Evet oradan.
Of, bunlar çok birbirine yakınmış. Allah! Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah. Şuradan geçtik. Şimdi nereye Umay? Şurada merdivenden mi çıkıyoruz? Tersten çıktık. İnsene yavrum aşağı.
Çıktım.
İn aşağı. İn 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 in. Umay inemiyorum.
Nasıl?
Heh, ters taraftan geçtik. Koş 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 koş. Umay'cığım. Gördüğün gibi bir tane tünele girdik.
Aa.
Checkpoint buradan. Aa, burası çok şey zor.
Evet.
Şuradan var ya, zıplaya zıplaya gitmemiz gerekiyor. Dur. Şöyle döneyim. Allah, tam yaklaşmıştım ya.
Aa, orayı ben yapabiliyorum. Orayı ben yapabiliyorum anne. Hadi. Geçelim hemen. Anne. Bir şey söyleyeyim mi? Aa! Buraya sen geçebiliyor muydun eskiden?
Ben geçemiyordum.
Allah yuvarlandık durduk kafamızı sallaya sallaya dur.
Mutlu, ed- mutlu ediysem ne neşeli bir kadınım. Değil mi anneciğim ya? Benden Allah! Yanma yanma hadi keklik gibi zıpla. <laughs> Aferin. Ah kitap.
Oley.
Oley. <laughs>
Of, çok tehlikeli. Bombaları toplaman gerekiyor Umay.
Evet. Allah
Bir bomba. İkinci bomba.
Üçüncü bomba. Değil mi? Hadi. Hadi. Git yavrum.
Şurada da var.
Heh.
Heh.
Heh. Oradan.
Şuradan arkadan gideceğim.
Evet.
Duvardan duvara duvara sürtünerek git. Duvara yakın git Umay'cığım.
Tamam. Hadi.
Dön. Ay aman yaklaşma Umay.
Oh Aa, üçüncü nasıl?
Üçüncüyü bulacağız.
İkinci.
Üçüncü nerede?
Bilmem.
Dur buradan bir çık, ondan sonra bakalım.
Tamam. Üçüncü nerede oldu? Heh.
Bak karşıda görüyorum ben.
Üçüncü de oldu. Allah.
Kızım aman yollara dikkat et.
Üçüncü de oldu. Hemen.
Kapıya yakınmış o.
Evet.
Koş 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 koş.
Sanki ben oradan almıştım.
O başka yerden almıştık. Bum.
Evet. Allah.
Dön dön kapıdan.
Evet. Döndük.
Of Umay hadi koş. Çok çok dikkatli olman lazım. Koş. Ok işaretlerini takip etmen gerekiyor. Hızlı ol, bak burası böyle alarm veriyor. Ha, ay geliyor. Geliyor. Geldi mi?
Geliyor.
Geliyor, dikkat et. Geliyor. Koş. Dön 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 dön. Düz git. Çabuk çabuk çabuk.
Allah.
Allah! Geri zekalı yakaladı bizi.
Evet.
Tövbe estağfurullah. Geliyor mu? Dön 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 dön. Ah nereye gittik ya? Vallahi. Dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Lan! Dönemiyorum. Geri zekalı mısın? Dönsene. Ay! <laughs> Ödüm patladı gerçekten. Gerçekten yakaladı beni ya. Bir tür ah kızım kafamın üstünden insene ya. Allah Allah. Vallahi kafamın üstünde desin yani.
Ne yapayım?
Geç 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 geç.
Ah!
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gerizekalı gelip de bizi yakalamasın dedim. Ya yakalandım ya. Bir git ya. Bir git ya.